Sana gülmüyorsa, istediğin olmuyorsa, hayatında kayıyorsa, boş ver abi dalgana bak, çak o zaman çak, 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 çak.
Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir Das Oltaki içeriğiyle karşınızdayız.
Hı. Haydi enerji, enerji.
Evet. Allah Allah kardeşim. Ne diyorsun sen kardeşim?
Enerjili olacaksın. Yoksa olmaz.
Evet. <laughs> Ee, enerjili olacağız.
Tabii.
Peki e, hocamızı takdim edelim.
Et bakalım.
Türkiye'mizin müstakbel, yani hep müstakbel, <laughs> en seksi erkek YouTuber'ı, Garp Cephesi'nin cesur ve muzaffer kumandanı, güler yüzlü, alçak gönüllü sevgili hocamız ve yanında bendeniz, kendisinin özel yardımcı doçent doktoru Mehmet Eren.
Evet.
Karşınızdayız efendim.
Hı hı.
Hocam ben bu Garp Cephesi'nin kumandanı İsmet Paşa sanıyordum.
Hı hı.
Nasıl oluyor? <clears throat> Sizmişsiniz.
Aslında hadise şu şekilde vuku bulmuştur.
Hmm.
Ben imza, kırtasiye, evrak işlerini pek sevmem. O işlerle İsmet Paşa ilgilendi.
Sen ee, ondan mı?
Ondan.
Komutan diye o attı imzaları.
Hı hı. O yüzden öyle bilinir.
Hmm.
Ah ah. Biz vatanı kolay kurtarmadık.
Hmm.
Milletime feda olsun.
Evet. Evet. Evrak işlerini verdin İsmet Paşa'ya. Sen açık havada dağ tepe gezdin değil mi hocam?
Hı hı. Evet.
<laughs> Peki. Şimdi ilk konumuz olarak e, Tarım Kredi Kooperatifinde e, ki kıyma, ucuz kıyma var ama hiçbir yoğunluk yok.
Hı. Evet. Yoğunluk yok.
Çünkü bunun tanıtımını yapmıyor.
Evet.
Neden yapmıyor acaba?
Yani.
Bu soru geliyor akla.
Yani.
Ben televizyonda izliyorum. Halka mikrofon tutuyorlar. Yok Ankara Büyükşehir marketlerinde, gezici araçlarında ucuz kıyma dediği dört yüz yirmi lira falan.
Hı hı. Hı.
Millet kuyruk oluyor. Sabah erken geliyoruz falan diyor vatandaş.
Evet. Sabahın erken saatlerinden akşama da bekliyorlar. Kıyma kuyruğunda.
Değil mi? Emekliyiz diyor. Nerede ucuz bir şey var orada geziyoruz.
Hı hı.
<laughs> Biz de öyleyiz.
Evet.
Ben de.
Biz de öyleyiz.
Ee, ama e, bu kıyma dört yüz lira kilosu.
Hı hı. Fiyatı gayet uygun.
E tabi kredide tanıtmayınca, halka duyurmayınca Alıyoruz rahat rahat gidiyoruz. Bizim işimize geliyor aslında da olsun, tanıtsın, duyursun.
Yani. Yani. Yani.
İşte bir soru geliyor akla. Niye tanıtmıyor acaba? Acaba kendi kitlesi, müşterisi yalnızca bundan yararlansın niyeti mi var altta? Ya böyle bir düşünce mi var arkasında diye şey yaptım.
Yani. O soru geliyor aklına.
Hatta de baktım kataloglarında tanıtmış olabilir mi diye.
Hı hı.
Ee, baktım yok. Orada da yok. Ee, internetten baktım. Hatta camında bir asmış afişler, indirimli ürünleri gösteriyor.
Evet, gösteriyor.
Kıyma yok içinde.
Kıyma yok.
Burada en önemli en önemli ürün kıyma hocam.
Başka ne var? Evet.
Hep halkın et yiyemiyoruz, et fiyatları pahalı diye hep sokakta alınan şikayetler hep et kıyma üzerinden gidiyor.
Evet.
Oraya koymuş çamaşır suyu falan filan. Onların çoğu üç harfli marketlerde daha ucuz.
Yani.
Ee, bu haberi de başka yerde bulamazsınız.
Yani.
Onu da söyleyelim.
Evet. Biz Tarım Kredi'nin kıymasını kullanıyoruz. Gayet de güzel.
Güzel. En ucuz satılan kıyma ondan pahalı yani.
Hı hı.
Hani yağ oranı yazmıyor üstünde de daha önce kullandık. Normal marketlerde satılan işte o üç harflerde falan satılan kıyma.
Hı hı.
Peki hocam, e, şimdi de Sefa Gürkan hocamızı izleyelim.
Tamam. İzleyelim.
Bu antisemitizm elementi de işte biz Aryan ırkız, diğerlerinden güçlüyüz, daha özeliz argümanı Nazizm'de daha fazladır.
Aryan ne demek?
Aryan İranlı demek abi, İran'dan gelen.
E, ne alakası var?
Çünkü bütün Avrupalılar İran'dan geldi. Aslında bütün Avrupalılar Andronova Culture dediğimiz bir yerden geldi. Bir kısmı doğuda Hindistan indi, diğerleri İran üzerinden Avrupa'ya gitti. İran'ın eski adı da Persia'ydı zaten. Sonradan İran'ı değiştirdiler.
Orta Asya'dan göç etti deyince, Almanya'ya deyince, ulan dedim biz de Orta Asya ana vatanımız.
Hı hı.
Yani Almanlarla bizim atamız ortak herhalde.
Ortak
<laughs> Ortaklık olabilir.
atalarımız aynı.
Aynı demeyelim hocam da. Bir ortaklık var yani.
Evet.
O Orta Asya'dan gittiyse milattan önce iki bine kadar gidiyor. E bizim de kadim bir milletiz.
Hı hı.
Yani eski bir milletiz. Ee, bizim ataların bir bölümü o, o tarafta gidiyor akrabalarımız demek hocam.
Hı hı.
Ama oradakiler sarışın mavi gözlü oluyor iklimden herhalde.
İklimdendir.
<coughs> Bir de daha zeki çalışkanlar hocam ya. <laughs> Sanki öyle gözüküyor.
Ha.
Üstün, üstün Alman teknolojisini biz yapmadık yani.
Olabilir.
Üstün Türk teknolojisi diye bir şey yok.
Hı hı.
Ee, evet, burada da yeni bir şey bu benim için en azından.
Hı hı.
Birçok kişi için de yeni bir şey sanıyorum. Ee, Aryan ırk diyor işte, hocaya soruyor İlker Canikli.
Hı hı.
İşte İ- İranlı demek dedi.
Hı.
Bunun Aryan işte o taraftan, Orta Asya tarafından gitmiştir bunlar dedi.
Hı hı.
Gittikleri yerde kendilerini en üst ırk sayarlar dedi Almanlar. İlginç. İsteyen arkadaşlar, ilgilenenler daha derinlemesine bilgi edinsinler.
Yani.
Peki şimdi de Tamga Türk'ten aldığım bir içeriği izleyelim hocam.
Tamam, izleyelim.
Sevgili dostlar, merhaba. Bugün bir haber çarptı gözüme Damga Türk'te. Selçuk Türkoğlu, İYİ Parti vekili. Belki hatırlarsınız, burada da konuk etmiştik kendisini. Severim de mesela meclisteki en aktif, ondan sonra en böyle sendikacı kökenden geldiği için belki de çok realist ve somut işler yapan milletvekillerinden birisi. Konuşma yaparken bir bardaktan su içiyor. Hemen oradan bir A K P'li üzerine vazifeymiş gibi unuttun galiba falan diyor, yani Ramazan unuttu. O da açıklama yapıyor. Diyor ki kardeşim ben şeker hastasıyım, su içiyorum, fitremi de veriyorum diyor. Ya vermeyebilir. Mesela ben vekilin bunu açıklamak zorunda kalmasından rahatsızım. Bunu konuşacağız. Şimdi A K P bazı yaftaları, bazı böyle hassasiyetleri kullanıyor. Çerçevelemek için kullanıyor. Mesela şey de yapıyor. Bir ara Ergenekonculuk değil mi? Hani vay sen Ergenekoncu musun falan filandı. A K P'nin FETÖ'yle ortak olduğu zamanlarda. Şimdi her canını sıkılana FETÖ'cü diyor falan. Bunun ötesinde bu İslami hassasiyetleri çok kullanıyor. Ve böyle bir şey olduğunda şunu gözlemliyorum. Muhalif aktörler hemen onun arkasından çekiliyor. Şimdi Selçuk Türkoğlu'na çok büyük bir şey olmadı da yani biraz daha kaçsalar ya da biraz daha ters cevap verse orada şu olurdu. A K P basını bunun üzerinde zıplardı, tepinirdi. Muhalif saflardan da itiraz çıkmazdı. Hatta Selçuk Türkoğlu'nu eleştirirlerdi. Ya sen de niye şey içiyorsun diye. Fakat bunu yaptığınızda ne olur? Öyle bir düşünelim. Yani hani A K P bu fırsatı sağladığında ne olur? A K P bütün bu hassasiyetleri senin tepende Demokles'in kılıcı gibi sallamaya başlıyor. Üstelik bu hassasiyetler anlamsız hassasiyetler. Yani abi ben şu zihniyeti anlamıyorum ya. Oruç tutuyorsun değil mi? Oruç tutuyorum. Karşında birisi su içiyor. O unuttun galiba. Ya manyak mısın sen? Deli misin? Adama ne yani? Sen tutuyorsun orucu. Adam tutmuyor ki. Ediyorum şeye dikkat çekmeye çalışıyorum. Böyle bir fırsat buluyor A K P. Biraz onu kendisi özellikle çerçeveleyip arzu ettiği şekilde takdim ediyor. Dedim ki muhalif siyaset yapıcıların süngüsünü düşürüyor. Halbuki bu süngünün düşmesinde yegane gerekçe muhaliflerin ön kabulleri. Bu ön kabulü bir yıkalım bakalım, bir de öyle konuşalım vatandaşla ne oluyor. Ben işte seküler milliyetçiliği savunuyorum. Hiç de şey yapmam yani, öyle bir şey söyleyeceksem, bir şeyin doğru olduğuna inanıyorsam ılıştırmam, yumuşatmam. Düşündüğüm gibi de söylerim. Abi ben kimseyle diyalogda sorun yaşamıyorum. Diyalogda sorun yaşadığım tipler var. Hepsi A K P trolü. Zaten adam troll yani, şey gereği, tanımı gereği diyalog kurulacak birisi değil ki. Normal insan yani, işe giden gelen falan filan. Normal insan olduğu zaman biz diyalogda sorun yaşamıyoruz onun. Dolayısıyla bir de bunu deneyelim bakalım nasıl oluyor. Bence buradan iyi bir yere gideceğiz. Çünkü abi A K P'ye benzeyerek A K P devrilmez. Topluma onun ahlakının, terbiyesinin, onun irfanının ve ilminin ne kadar zedelendiğini, aslında ne kadar hakir bir hale getirildiğini anlatmak için A K P'de olmayan bir yüksek secyeyi, bir yüksek terbiye, yüksek ahlakı bizim temsil etmemiz gerekiyor. Ancak bunu temsil ettiğimizde biz A K P'ye alternatif olacağız. A K P'nin suyuna giderek, A K P'nin açtığı arktan, oluktan akarak olmayacağız sevgili dostlar.
Evet, burada e, şey din, dinci zihniyetin çevreyi nasıl mahalle baskısı denilen bir şeyle kullandığını anlatıyor Dinç Aslan.
Hı. Hı hı.
Ee, Bahadır Dinç Aslan. Ee, akademi kişiliği var yani bu arkadaşın da.
Hı hı.
Bayağı bilgili bir zat kendisi. <laughs>
Hı.
Ee, efendim doğru. Ee, yani insanların aklına yatmasa da yanlış olduğunu düşünsek de bir şey diyemiyoruz birçok şeye.
Diyemezsin.
Doğru, yani
Dersen suçlu çıkarsan.
ger- gerçekler acıdır.
Tabii.
Hı hı. Şöyle bir şey, bir şey yani bir e, ortamdayız diyelim.
Hı.
Sen çok doğru bir şey de söylesen oradaki ortamdaki kişilerin işine gelmiyorsa seni orada hemen söndürürler yani, ezerler.
Hı hı. Ee, sana kızarlar.
Bu dincilerin mahalle baskıları da bunun gibi oluyor.
Hı hı.
Toplumda işte bir şey demeye korkuluyor.
Hı hı.
Ona değinmiş. Ben de burada yine bir dinin bir şeyi, motifleri diyelim. Ramazan davulcusu var.
Evet.
Adam anası satayım gündüz de çalıyor.
Gündüz de çalıyor.
<laughs>
Akşam da çalıyor davul.
Yani durmadan çalıyor. Ve almış eline bir davul, bir şey de dur diyen de yok.
Evet. Evet. Yok. Bahşiş istiyor.
Yani her yerde bu böyle değil ama mesela gelir apartmana girer, kapını çalır tan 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 tan.
E, değildir. Evet, çalar.
Sanki ben onunla anlaşma yaptım.
Yani
Davul çal da para vereceğim şu kadar diye.
yani ne mecburiyetim var? Yok ki mecburiyetim.
Yok. Benim annem çok inançlı bir insandı.
Hı hı.
Müslümandı. O da istemiyordu davulcu. Ben onunla uyanmıyorum ki diyor. Çünkü birçok kişi kalkıyor diyelim bir belli saati var kendisinin.
Ha.
Hazırlamıştır yemeğini.
Hı hı.
E, davulcu geçiyor yarım saat bilmem kaç dakika önce mesela.
Hı hı.
Artık şeyi geçmiş bir şey yani, işlevini kaybetmiş ama bunu aşırı dini odaklar böyle şeyleri savunuyorlar ki toplumda İslam, Müslüman şeyi varlığı egemen olsun, yok olmasın zihniyetiyle savunuyorlar.
Hı hı.
Yani o yüzden bu içeriği de aldım koydum, doğru.
Hı hı.
Bu Bahadır Bey'in söyledikleri. Şimdi geçen dündü galiba hocam, yeni bir haber bu. Kilise çatısı tamir malzemelerini e, yürütmüş bir müdürümüz.
Ha.
<laughs> Müze müdürü.
Hırsızlık yapmış.
Evet. Şimdi buradaki görevliler şüphelenmiş e, malzeme eksiliyor diye.
Hı.
E, bakmışlar kameralara, müze müdürü yanında birkaç kişiyle falan yüklüyor malzemeyi. Kendi arsasına götürüyormuş.
Hı.
E ne oldu o zaman hocam? Hırsız kendisi.
Hırsız oldu.
<laughs> Bu küçük çapta bir hırsız.
Cezalandırılmalıdır. Hı hı.
Müze müdürü.
Hı hı.
Açığa alın, alınmış.
Hı hı.
Hadi farz et ki suçsuz çıktı diyelim. E yani bir tek bu değil ki hırsız zaten. Bir sürü.
Yani
Elini sallasan hırsıza çarpar.
yani
Ee, peki bu vatandaşın hakkında hüküm ne ola hocam? kırk satır mı? kırk
kırk katır mı? kırk satır mı?
Ben sana soracağım ya hoca.
Doğru. Hı hı.
Sen söyleyeceksin. Ne?
Bedeni kırk katıra bağlana, kırk parça ayrıla, parçaları kurda kuşa atıla.
Ee. Oo. Oo. Şeyhülislam gibi şey verdin hocama.
Hı hı.
Cevap.
Hı hı.
<laughs> Peki hocam. Şimdi gelelim muhterem hocamız.
Oytuna başa geçelim.
Oytun Erbaş'ın son şeyinde, söyleşisinde ettiği sözlere gülen bazı cahiller var.
Hı hı. Hı hı.
Gördüm. <laughs> ee, o sohbetin gidişine göre e, sohbetin getirdiği noktada işte de ben anlarım dedi, kadının dedi aldattığını dedi.
Ha,
Tükürüğünden anlarım, ağız florası değişir dedi.
hadi ya, ilginç.
Evet anlarım dedi. Hatta dışkısından bile anlarım dedi. Ne oldu? Bütün herkes Oytun Hoca kadını anlarım diye yazıyorlar onu oraya.
Ee, yazarlar.
Yani adam hatta oradan da anlarım diyor. Lafı tersten anlama uğraşırsan tabağı öyle anlarsın.
Yani.
Ee, sonra ne diyor adam? Ee, oradaki bakterinin genetik pro- profilinin değişikliğinden anlaşılır diyor.
Hı hı.
Başka şeyler de söyledi. İşte cinsel isteksizlik olur. Sayı düşer, cinsellik sayısı falan da dedi.
Evet.
Bilimsel laboratuvara girerse de bunu söylüyor. <laughs> Ee, tepki veriyor millet.
Evet.
Biraz adı çıkmış onda.
Hı hı.
Doğru da söylese artık adı çıkmış ya.
Çıkmış evet. Yani
Bilmiyoruz diğerlerinde ne kadar haklı eleştirenler. Ben Oytun Hoca takipçisi değilim o kadar.
değiliz.
Rast geldiğimden bir iki program, iki içeriktir şey yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, ya aslında adam mantıklı bir şey söylüyor işte. A sen de çıkar oraya bir tane bilim adamı o alanda.
Hı hı.
Bu dediği olmaz olmaz böyle şey. Bu, bu yüzlerden bu sebeplerden olamaz diye onu, onu göster.
Yani
Efendim?
mesela sen kadını aldatıyorsa sen kadının hareketlerinden, davranışlarından da anlayabilirsin.
Değil mi?
Ee, sen nasıl davran davranıyor diye görürsün.
Değil mi? Ya görürsün de adam saklayamaz diyor yani ben kesin anlarım diyor. Oradan da anlarım, buradan da anlarım.
Ha,
Benden kaçış yok diyor. Çok da sevgilisi olmuş kendisinin, evlenmiyor.
yani ha. Evlenmiyor mu Oytun Erbaş?
Evlenmiyor hem de çok inançlı bir adam. Konuşmalarına bakarsan inançlı.
Ha,
İşte kaç kere ihlas okurum diyordu değil mi? Belli olmaz diyor.
evet.
İslam'da ben böyle bir karşı cinsle böyle bir hayat Yok.
Yok.
Oraya uyamıyor herhalde. Nefsine <laughs> söz geçiremiyor.
Nefsini yenemiyor.
Yenemiyor anlaşıldığına göre. Ee, peki Oytun hocamızdan yeni haberler bekliyoruz.
Evet. Bize haberler göndersin.
Biz takip edeceğiz hocam.
Evet.
O boş durmuyor zaten. Atom karınca gibi çalışıyor.
Evet, evet çalışıyor.
Ne bulacağı belli olmaz.
Yani.
Yani zamanının ilerisinde giden bir adam belki de bu adam hocam.
Hı hı.
Yarın öbür gün dedikleri belki de destek bulacak.
Hı hı.
Böyledir böyle insanlar. Bayağı buluşlar, icatlar, önceden söylenen şeyler zamanında yadırganır, alay edilir.
Hı hı.
Oytun Hoca arkandayız.
Hı hı.
<laughs> Hemşerim benim.
Evet.
Ödemişli.
Evet İzmir'de.
İzmir'den de bayağı ünlü çıkıyor hocam ya.
Çıkıyor evet.
Kaynak ya.
Yani evet.
Biz de olacağız yani. <laughs> Peki hocam buyurun.
Tamam.
Hı hı.
Evet arkadaşlar bir içeriz daha sonuna erdik. Bir dahaki içeride görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Hı hı. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.